Merhaba değerli dostlar, hepinizi saygı, sevgiyle selamlıyoruz. Arkadaşlar yine şifalı bir bitki videosuyla karşınızdayız. Bugünkü bitkimiz doğada çokça bulunan arkadaşlar ve kimsenin pek bilmediği güzide bir bitki. Hemen bitkinin ismini söyleyelim arkadaşlar. Cırcamuk otu olarak anılıyor. Cırcamuk otu yine bilimsel ismi Veronica persica olarak geçiyor. Bu maviş otu da deniyor buna. Arkadaşlar üzerindeki görmüş olduğunuz çiçekten dolayı bununla birlikte yavşan otu olarak da geçiyor. Doğada kendiliğinden yetişiyor. Hemen doğadaki durumuna bakalım. İşte gördüğünüz gibi arkadaşlar bu alanda oldukça fazla miktarda yayılmış. Tek yıllık bir bitkidir. Yaklaşık 20-30 santimetre boylanabiliyor. Yaprak özellikleri, bu bilgileri arkadaşlar doğada gördüğünüzde bitkiyi tanıyabilmeniz açısından veriyoruz. İşte yaprakları gördüğünüz gibi parçalı ve dişli, yuvarlamsı bir şekilde. Çiçekleri arkadaşlar mor, üzerine beyaz çizgili ve ortası sarı ve oldukça küçük. Hemen kıyas yapalım. Gördüğünüz gibi parmağıma göre kıyas yaptığımızda oldukça küçük görünüyor. Şifalı bir bitki. Bu bitkinin en çok şifalı çay yapılarak kullanıldığı biliniyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar biz de şifalı çayını yaptık. Veronica persica, cırcamuk otunun şifalı çayı. Bu çayın özelliği değerli dostlar kalp sağlığını koruduğu, yani kalp rahatsızlıkları ile ilgili sorunu olanların bu çayı tüketmesi gerekiyor. Bununla birlikte vücuttaki ağrıları dindiriyor. Özellikle eklem ağrıları, sırt ağrıları, yine vücudun belli yerlerindeki çeşitli ağrıları dindiriyor. Bitki değerli dostlar doğada kendiliğinden yetiştikten sonra hem ilkbaharda hem de sonbaharda iklime uygun olan yerlerde, Doğu Anadolu'nun soğuk bölgeleri hariç her yerde rahatlıkla görülebilir bir özellikte. Toplandıktan sonra çiçekleriyle beraber gölgede 2-3 gün içerisinde kurutuluyor. İşte arkadaşlar kuruttuğumuz cırcamuk otunun yaprak ve çiçek kısımları. Değerli dostlar bir tutam yani yaklaşık olarak şu kadar bir yemek kaşığı kadar da denebilir. Bu şekildeki kurutulmuş otu bir bardak kaynamış suyun içerisine koyuyoruz. Yaklaşık 5 dakika falan bekletiliyor. Daha sonra süzüp şifalı çayımızı içiyoruz. Arkadaşlar bu çay günde bir bardak içilmesi yeterli. Böylelikle kalp hastalıkları başta olmak üzere vücut ağrılarına neden olan kulunç için doğal bir ilaçtır. Bunun yanı sıra baş ağrısı için de bu cırcamuk otu tavsiye edilir. Tam olarak kanıtlanmasa da migren ağrılarını geçirdiği biliniyor. Günde içilen bir bardakla bu migren ağrılarına karşı bir deneme yapılması da tavsiye edilebilir. Evet değerli dostlar, doğada bulunan şifalı özellikleri olan ve yine Kurutularak çay yapılan kalp rahatsızlıklarıyla birlikte vücuttaki diğer ağrıları da dindiren cırcamuk otunu anlatmaya çalıştık. Günde bir bardak içmemiz yeterli. Çayını yapılışını da anlatmıştık. Böylece arkadaşlar bir şifalı video daha sizlere sunma imkanı bulduk. Hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyoruz.